Arkadaşlar, bugün hayatımı çok kısa bir şekilde anlatıyorum. Arkadaki şarkı Life is Life. Acele etmem lazım, biraz acelem var. Evet, hemen videoya başlayalım. Ben 24 Kasım'da doğacakken 3 gün erken 21 Kasım'da doğdum. Aslında babam öğretmen olduğu için 24 Kasım'a göre ayarlamış. Ben doğduğumda 2014 yılındaydım. Evet, benim yaşım, beni çoğu kişi 2015 yılı olarak görüyor olabilir. Zaten 2014'ün Kasım ayında doğduğum için 2 aydan bir şey ne olacak ki? Devamında aslında ben 6 yaşına kadar hiç futbola ilgilenmiyordum. Sosyal etkinliklere ilgileniyordum anaokulunda. Beni futbola başlatan Adana'ydı. 5 yaşındayken annem Adana'ya taşımıştı. Ben de hafta sonları gidiyordum. İlk takımım 8 yaşındayken Reşadiye Spor oldu. Tarsus. İkinci takımım ise Reşadiye Spor'da kaleci olduğum için çok mutlu oldum. Kalecilikten sıkılmıştım artık. Tarsus Belediyespor diye bir takıma gittim ve mutlu oldum. Ama orada da hava şartlarından ve saha şartlarından dolayı çok iyi, çok oynayamadım. Saha genellikle ıslak ve kuruydu. Onun üzerine Türkiye'nin şu anda küme potasında olduğu, Süper Lig'in küme potasında olan Adana Demirspor'a gittim ve işte çok mutlu oldum. Bu görselde gördüğünüz gibi. Adana Demirspor'da lisans çıkarttım. Yine mutlu oldum. Ama bazenleri öylesine durduğum anlar vardı. Mesela hiçbir şeyin olmadığı gün öylesine okuldan gel git duruyordum. Bazenleri üzgün olduğum anlar vardı. Mesela sınıflar arası turnuvada, birazdan o konuya geleceğiz. Elendiğimiz maçlarda aynı burada gördüğünüz gibi oluyordu. Adana Demirspor'da oynarken 4. sınıftayken 4. sınıfta sınıflar arası turnuvada biz 4. olmuştuk. İlk üç sınıf, ilk üçüncü olan sınıf adı anons edilip çağrıldı. Bizim sınıf dördüncü oldu. Ama bizim sınıfın anonsu yapıldı. Benim sayemde anons yapıldı. Ve bana asist yapan tüm arkadaşlarım sayesinde. Asist yapmasalar da bütün arkadaşlarım sayesinde pas yaparak. İşte sonra biz dördüncü olduğumuzdan ben tam olarak 9 gol attım. Ve anonsum böyle edildi. 9 gol atarak gol krallığında 3. oldum. 5 maçta yaptım bunu. Size az gelebilir ama 5 maçta zor ve 25 dakika oynanıyordu. Ve çok mutlu oldum. Ve okul bana 3. olduğumdan dolayı hem sınıfımızın adı hem benim adım anons edildi. Hem de bana okulda hediyeler verdi. Anons şöyle edildi. Bir nokta nokta sınıfına, sınıfın adını vermeyeyim.
Nokta nokta sınıfından ÖZGÜR Boyraz gol kralında 3. oldu. Gel bakalım dedi. Ve ben de geldim. Ve okulun bana verdiği hediyeler. Evet. Cetvelinden kalemliğine, kalemliğinden piritine, piritinden açacağına, açacağından kuru boyasına, kuru boyasından sulu boyasına, sulu boyasından silgisine, silgisinden pastel boyasına, pastel boyasından resim defterine, resim defterinden boyama kitabına, işte bunlar kalemine, bunlar falan işte. Ben de buna çok mutlu oldum. Bunları saklayacağım. Ortaokulda belki açarım ama ortaokulu gelene kadar hiç ellemeyeceğim bile. Evet, benim hayatım kısacası böyleydi. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.